TEM otoyolunda seyir halinde olan yolcu otobüsü alev alev yandı. TEM otoyolu Çaydurt mevkiinde meydana gelen olayda Trabzon'dan İstanbul'a seyir halinde olan Barış Baca idaresindeki 45 yolcusu bulunan otobüste henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Otobüste duman çıktığını gören sürücü aracı emniyet şeridine çekerek yolculardan otobüsü terk etmelerini istedi. Yolcuların otobüsten inmesinden kısa bir süre sonra araç alev alev yanmaya başladı. Kendi imkanlarıyla yangını söndürmeyi başaramayan sürücü durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın ekiplerin bir saatlik çalışması sonucu söndürüldü. Yangın sebebiyle TEM'in İstanbul yönü trafiğe kapatıldı. Yanan yolcu otobüsünde yapılan soğutma çalışmasının ardından trafik yeniden normale döndü. Yangınla ilgili konuşan yolcular otobüsün yanmadan önce arızalandığını ve dinlenme tesisinde tamir edildiğini belirttiler.
Kapıda açtık. Rotarlarla motorların arasında hafif tutuşma vardı. Yangın tüpüyle vurduk ama söndüremedik. Ondan sonra komple tutuştu.
Olayda can kaybı yaşanmazken yolcu otobüsü tamamen kullanılamaz hale geldi.